Demedin bana be etek.
Bence güzel oldu.
Vallahi bir ince gitti. Hep böyle vardı biliyor musun içimde? Bir gün, he, bir gün giyer miyim diye.
Etek giymek mi?
Arada şey der, şey ettik, bahane ettik. Karantina sıkılıyoruz falan, arada etek giydim.
Zaten giyesin vardı ha, istiyordun. Al benim eteklerden işte.
<laughs> TikTok çekin demiş.
Yalnız sana bir tık küçük geliyor. Bunların eteklerin fermuarı var ya yandan böyle, siz de çok biliyorsunuz ya, bilirler mi?
Bilirler canım, niye bilmesin?
<laughs> Nereden etek mi giyiyorsunuz?
Ne, herkesin sevgilisi falan oldu yani. Olmayanlar da oldu.
<laughs> Dırın dırın dırın.
<laughs> Olmayanlar da olmuştur.
<laughs> İşte et, eteğin yanındaki fermuarı kapatmadan yani şeydi. Götü açıkta kaldı. Arkadan siz görmediniz de.
Ben ne dediğini anlamıyorum. Ben köpek dili bilmediğim için ne dediğini anla...
Duymadı, duymadı. Tamam iyi.
Ben seni anlayamıyorum ne dediğini. Köpek dili bilmiyorum. Türkçe öğrenirsen konuşabiliriz. Bilmiyorum, anlamıyorum. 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 Sen de beni anlıyor musun? Sen beni anlayabiliyor musun? Uuu. Bir mantık bir şey şimdi anlaşılır oldun mu? Sen de beni anlamadın. Türkçe konuş, ikimiz de anlaşalım. Yerine. Haydi yerine.
<laughs> Ya tamam be.
Haydi yerine.
Korkutma çocuğu. Elsa.
Big Boss Live iki gelecek. O işte Elsa Türkçe'yi söksün.
Elsa'yı oynatacak mısın?
Yeni influencer olarak Elsa ile başlayacağız. Oğlum Elsa öyle vallahi konuşmaya çalışıyor. Ben anlamıyorum ya. Yani unutuyor bence bazen ne olduğunu unutuyor Elsa.
Açalım bir şeyi.
Neyi?
İzleyelim mi bir?
İzleyelim.
Benim burada Instagram'ım yok ki.
Nasıl yani yok? Normal instagram nokta com. Ulan. İşe yaradık.
Şimdi değil. Kendi profilim.
Heh, şu işte.
Ama sesi biraz kısayım şuradan. Bu mu?
Ya sen, sen sevgimi istiyorsun sen. Sen sevgimi istiyorsun. Komşusun komşusun.
<laughs> Çok iyi değil mi ya? Keşke biraz daha uzun olsaymış.
Ama bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bence on numara oldu ya.
Ben nasıl dans ediyorum ama?
Bence, bence de on numara oldu.
Bak tam bende durdur bakayım bir bana gelince.
Dur dur.
Ya oğlum sen ne yapıyorsun <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Buna ne oldu lan? Kafayı sokuyor her yerden. Ne oldu? Geç şöyle geç. Gel böyle.
Kamerayı açtık ya ondan herhalde.
Bu tarafa gel. Harbiden iki saattir hiç şey yapmıyor ya. Otur. Pati. Pati. Pati.
Elsa pati ver. Aferin kızıma.
Ben sana arkeo çekeceğim değil mi illa?
<laughs>
Heh, tam burası. Ama var ya.
Bu niye öyle?
Ya sus lan. Bir şey diyeceğim ama bacakları görüyor musun?
Üf.
Ulan bacakları görüyor musun be?
Ay pardon.
Aşkım. Ama gerçekten aile şiddeti yani.
Özür dilerim.
Benim burun engelledi ya bizi. Burnun kötü olması işte sebebi bunlar arkadaşlar.
Burnun büyük diye çarptı. Özür dilerim.
Hadi genzime kaçsaydı burun deliğinden.
Nasıl burnuna çarptı o?
Oğlum şunu şöyle tutma, kraker diye yiyeceğim şimdi ha.
Sen yemiştin zaten bunu.
Bunu dışarı fırlatayım derse gitsin. Şimdi de benim gülme zamanım. Tut!
Burnuna mı çarptı o senin? Enes onun klibini mi attı? Ha yok, Instagram atmış.
Enes o kadar hızlı mı canım onun klibine bak.
<laughs> E, oo, sen Enes'i bilmiyorsun.
Oo, hey.
Bu niye küçüldü ya büyütünce?
Şey, P Queen'de.
<laughs> Ben daha fazla büyüyünce küçülüyor.
Hayır o öyle olmuyor çünkü. Video player'ın boyutu.
<laughs> Ne? <laughs> Hepimiz harcar bu Kemal dedi. Senin ağzın niye böyle?
Ya benim dans ederken Allah Allah. Ben yaşıyorum dansı ondan dolayı.
<laughs> Yiyorsun bence.
Ayakkabın da tam olmamış ya bak.
<laughs> Topuğuna bastın. Diyorum ki basma bak topuğuna, ezilecek sonra. O da şöyle parmak ucunda durmaya çalıştı.
<laughs>
Enes bu ne Enes?
Enes bir şey atıp duruyor ama.
<laughs> Aynısını atmış.
Ha senin, çünkü seninkini atıyor hani insanlar şey yapsın gitsin takip etsin beğensin.
Ha bana. <laughs> Tamam Enes. Tam bana benimkini atıyormuş. Elsa içeri. Şşş. Hayır.
Kafayı yedi kafayı. Vallahi kafayı yedi. Ama fena ya.
Ama fena kırıtıyorsun ha.
Baksana ya. Dekolteye baksana inceden ya.
Çok iyi.
İnceden dekolteyi de verdim arkadaşlar yani.
<laughs> Ya Elsa sus be.
Kimse kusura bakmasın da.
Bu kadar.
Elsa bir daha avlarsa arkeo.
Diğer TikTok'umu da açmak.